Biz Bize Offroad Kulübü, Biz Off. Murat Günaydın, Kazım Pala, aracımız startta bekleniyorsunuz. Evet değerli izleyiciler, sizler arkadaşlar lütfen etap içerisine girmeyin. Bu araçlar özel donanımlı, içlerinde röntgen dediğimiz çelik kafes var. Evet, Murat Günaydın ve Kazım Pala. Evet, kemeri takalım lütfen. Evet, alkışlar Murat Günaydın ve Kazım Pala için. Yarışa devam ediyor aracımız. yedi kapı numarasıyla Biz Bize Offroad Kulübü. Hakemi arkadaşlar, lütfen kapı yatıp devrilir veya kırılırsa durumu fotoğraflayalım. Hakem masasına iletelim. Startı alalım. Süleyman Akyüz, Faruk Akyüz. Dursun. Gel. Evet, hemen etabı boşaltıyoruz. Kocaman bir alkış rescue hizmeti için. Ali Tataran, lütfen aracımızı starta alalım. Ali Tataran, Abdi Tataran.
Sen dereceni ye. beş elli yedi abi çok.
C C motor hacmine sahip Suzuki Vitara marka araçlarıyla etap içindeler.
İsmim Gürcan. Ordu'dan geliyoruz. Offroad Yıkım Ekibi kulübümüz adına Mario aracımızla yarıştık. Güzeldi. Parkurda su olmasına rağmen Rescue ile beraber iki yerde rescue aldık.
Bakalım bu zorlu etapta nasıl bütçelerini tamamlayacaklar, başarılar dileriz.
Ee, güzel bir etkinlik. En uzak yerden biz geldik. Joe pilotumuzun hızlılığını da burada göstermiş olduk. Diğer arkadaşlara gösterdik, görüyorsunuz.
on üç kapı numaralı Vural Yılmaz, Yücel Altıntaş, lütfen aracımızı starta alalım.
Güzel etkinlik. Şavşat'a teşekkür ederiz. Bu kadar.
Vural Yılmaz, Yücel Altıntaş.
Sivas Safari Offroad'dan geliyorum.
Safari Offroad.
Arkadaşım da e, Amasya Şehzadeler Offroad, Fatih Tokmak. Ben de Kavurmacı Osman.
Artvinli dostlarımız için geldik. Güzel bir organizasyon olmuş. Yapanların emeğine sağlık. Şavşat Belediyesi'ne, Şavşat Offroad Kulübü'ne çok teşekkür ediyoruz. Ee, yarış sıramız geldi. Elimizden geleni yapacağız. Hakkımızda hayırlısı.